Zeki. Bir kafa, gol! bir sıfır oluyor durum. Müthiş bir kafa vuruşu geliyor sevgili izleyiciler. Yusuf Abdioğlu savunmadan adeta bir sürat koşucusu gibi geldi. O noktada kafa vuruşunu eğer yanılmıyorsam, evet, Yusuf Abdioğlu atıyor golü ve bir sıfır öne geçiriyor Samsunspor elli beşinci dakikada. Müthiş bir kafa vuruşu Yusuf Abdioğlu'ndan geldi, kafayı vurdu ve durumu bir sıfır yaptı. On dördüncü maçında ilk golünü atıyor bu sezon Samsunspor formasıyla Yusuf Abdioğlu. Zeki Yavru, Yusuf Abdioğlu ve bir sıfır. Tarık Çetin'in bu kafa vuruşuna yapabileceği bir şey yok. Tam üst direğin içine giden bir top. Bakın. Nefis bir kafa vuruşu Yusuf Abdioğlu. Asist Zeki Yavru'dan. Bir kafa ve fark ikiye çıkıyor. Alim atıyor. Alim Öztürk'ün golü. yetmiş sekizinci dakika Samsunspor farkı ikiye çıkarıyor. Kafayla aşırılan top. Alim Öztürk bomboş durumda kafayı vurdu ve yirmi ikinci maçında üçüncü golünü attı. Samsunsporlu taraftarlar ayaktalar. Alim'in golü iki sıfır oldu. Bu golde ilk pası veren Samsunsporlu oyuncunun da payı büyük. Arka direkte Alim Hüseyin Eroğlu on yedi maçta tek yenilgisi var. O da eski takımı Altınordu'ya karşı Samsunspor'un başında. Kafayla topu aşıran Lora, golü atan Alim Gaetan Lora'nın, Kongolu oyuncunun yirmi birinci maçında beşinci asisti bu. Alim Öztürk iki sıfır.